Çocuklar, siz babanız dedi ki çocuklara bir güzel banyo yaptır dedi. Sonra da oyun alanına gidiyoruz. Sonra da oyun alanına gidelim dedi. Yuppi! Geldik anne. Tamam. Kızım sen git şu tacını şu yukarıya kaldır. Tamam anne. Gelin hadi. Ban yaptıklar. Ban yaptıklardan sonra tamam çocuklar, banyolarınızı da yaptınız. Şimdi bir güzel de giyindiniz. Çocuk babası çocuklar banyolarını yaptı. Ay çocuklar, sizi çok seviyorum. Teşekkür ederiz babacığım. Hadi o zaman doğru oyun alanına. Teşekkürler, oyun alanına gidiyoruz. Geldik çocuklar. Yuppi! İstediğiniz kadar oynayabilirsiniz. Yuppi, hadi gel. Hadi gel şuradan jeton alalım. Sen hadi gel şuradaki kızla arkadaş olalım. Merhaba, arkadaş olalım mı? Olur. Benim adım Esma. Benim adım Ceren. Benim adım da Ahmet. Memnun oldum. Ben de, ben de. Hadi o zaman şuradan jeton alalım. Tamam. İlk ben alacağım. Aldım.
Tamam, ben de alalım. Ne oynayalım? Gel şunu oynayalım. Jetonları atalım. İlk ben yapacağım. Ben dünyanın en çalışkan çocuğuyum. En çalışkan çocuğu benim. Ben dünyanın en tatlı çocuğuyum. Yanlış bildim. Ben dünyanın en başarılı insanıyım. Doğru bildim. Şimdi ben ilk. Ben dünyanın en başarılı kızıyım. Üf, bir daha soracağım. Ben dünyanın en başarılı kızıyım. Yanlış bildim. Ben dünyanın en güzel insanıyım. Yes. Ben dünyanın en en ama güçlüsü. Kaka verdim. Ben dünyanın en başarılı çocuğuyum. Yenemedim. Ben şunu oynayacağım. Ben de bunu, ben de bunu. O tek kalem aç. Yap. Hadi şunu oynayalım. Tamam. Ben tam o zaman hadi siz oynayın. Ay. Param gitti. Şunları atalım. Sana yeneceğim seni. Ah, ah. Al. Al gol yiyorsun. Aha. Ya. Aa, bir tane daha attım. Aa. Aa, iki tane oldu. Ay, üç. Ay. Ben kazandım. <laughs> Hadi.